33 Sübhanallah okursun. 33 Elhamdülillah söylersin. 34 Allahu Ekber. 33, 33, 34. Şimdi sen yatarken defteri kapatacak melekler. Defteri kapatırken ne yapacaksın? 33 Sübhanallah diyorsun. Benim bu günahlarımdan, benim yaptıklarım sana hiç yakışmadığı için, senin gibi bir nimet sahibi Rabbe karşı yaptığım bu terbiyesizliklerden dolayı seni tenzih ediyorum, şanını yüceltiyorum diyorsun. Sonra geliyorsun 33 elhamdülillah diyorsun. Bunu niye diyorsun? Bu nimet benden değil. Bu namazı ben kılamazdım. Ben bir kere Allah bile diyemezdim. Ben bir kere Sübhanallah bile diyemezdim. Sen dedirttin, sen iman nasip ettin, ilham ettin, zikrettirdin, fikrettirdin. Onun için elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah diyorsun. Ondan sonra 34 Allahu Ekber diyor. Niye? O demek Allah her şeyden büyük. Ne demek? Yani ya Rabbi, ben şimdi Sübhanallah diyerek seni tenzih ettim ama sen benim tenzihimden çok büyüksün. Bu da sana yakışmadı. Sonra elhamdülillah dedim, nimetlerine hamd ettim. Ama hamdim de sana layık bir hamd değil. Sana hakkıyla şükredemedim. Onun için sen benim hamdimden de büyüksün, tesbihimden de büyüksün. Bunlar da sana yakışmadı. Yine seni tekbir ederim.